yedide çıkacaktı normalde sekiz.
Geldim kankalar, ne yapıyorsunuz?
Aykut koyuyorum sana da.
Yok kankam ben içmeyeyim. Sağ ol ama eşlik ederim ben ya, yakalarım sizi ta.
Bak şimdi komodo ejderi yavaş hantal ama
Kanka kolum bardağa çarpacak.
görüyor musun onu? Ee, Ceylan'ı böyle bir istiyor. Ceylan telefon benim değil, cebimde benimki.
Telefon tutuyor, senin telefon tutuyor.
Ne anlatıyordum ya ben? Ben tam bokuluma değildim.
<laughs> Kırmızı şortlu.
Kanka komodo ejderini anlatıyor ne yanlış biliyor yalnız. Bak şimdi kankacığım onun böyle çenesinde iki tane bez var. Protein sentezliyor.
Oğlum nerede bu kalamar, kaç dakika? Garson bir baksana kardeşim.
Oğlum daha iki dakika oldu söyleyelim.
Ne ikisi ya, yirmi oldu. Kardeşim kalamar vardı, nerede bizim o?
Abi bakıyorum şimdi geliyor valla.
Şimdi nasıl bakın sen şimdi buradasın ki nasıl buradan mı görüyorsun?
Yok abi geliyor geliyor.
Kendi kendine mi geliyor yani o böyle oradan?
Tamam kardeşim sen olunca getirirsin bize, tamam mı? Şimdi yap onları. Tamam bekliyoruz hadi.
Ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Ne olmuş yani?
Bir...
Bir şey yok mu oğlum, ne güzel oldu diyorum yani, denk geldik bir arada şey yap.
Ne Allah sen de Allah.
O adam bak benden beş yaş küçük o.
Çok bağırıyoruz, biraz bir alçaltalım mı sesini?
O adam benden beş yaş küçük.
Kankacığım bir tık sakin ol.
Kaçsın git lan ya. Sabahtan beri kontrol kontrol çocuklar Yavşağa bak ya.
Ya yürü git, içip içip bana bağırıyor.
Tamam da bak sen de ayıp ettin yalnız. Aykut bir geri gelir misin kardeşim? Kardeşim bu masadan öyle kalkıp gitmen hiç içime sinmedi. Şahsen vicdanen çok rahatsız oldum. Yani o yüzden şimdi siktir git.